Merhaba.
Ya.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün
LOL.
LOL puzzle aldık.
Bize bugün
Nasıl yapacağız bilmiyorum.
pijama maskeliler ben bunu yapacağım ama.
Daha yeni çok sevdim. Çok istiyordum, aldık bugün.
Evet.
Babam için verdi. Benimki LOL. Furkan'ınki.
Örümcek adam.
Hayır, örümcek adam değil. Ne bakalım, pijama maskeliler.
Yok, ben örümcek adam koyacağım sana.
Biz buradan taşındık arkadaşlar.
Koyacağım. Hani arkadaşlar müşahede çok yaramaz. Onu biz de biliyoruz.
Şaka. <laughs> Nereden geliyoruz?
TSM'den
Ne vardı orada bugün?
misafirler vardı.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar şey. Bak bu benim tane.
Arkadaşlar.
Anne şişim geldi. Ya!
Evet Sare geldin mi?
Geldim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu benim ev halım. Sipariş edip geldim.
Arkadaşlar bu da benim arabam. Çok hızlanıyor gidiyor.
Arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl açacağız bilmiyorum.
Şunu çek.
Ha. Unuttum dışını açmayı. Bunu da buradan açıyoruz. Kadar.
Furkan sen de puzzle'ını getir.
Allah!
Büyük.
Sadece bunları ben
Hadi Furkan sıra sende. Ben açtım. Ama hayır bir.
Ama sen bunu sen mi?
Sen de getir oğlum. Sen de burada açalım seninkinde.
Şimdi ben yapmaya başlıyorum.
Ben oradan da açacağım.
Öyle mi? Sare sen çalış. Furkan'ınkini de açalım. Tamam?
Ben de. Ben de.
Tamam hadi. Hadi.
Of anne burada.
Burada açalım mı annem?
Ben kendi odamda.
Arkadaşlar bir tane parçayı buldum.
Burada.
Buldun mu? O zaman bekle, önce ablanınkini tamamlayalım. Bakalım ne kadar sürede tamamlayacak.
Hani süre mi var?
Hayır da bir tahmin yürütürüz.
Ben bunu yırtın şöyle.
Hayır.
Yırtın yırtın.
Anne sen bana ver. Hayır, pembe yapıyorum.
Sen bunu yırtsana, bunu
Başka.
Pembe.
yırt.
Lol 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 yaşıyor. Lol benim Farbim.
Hmm.
Lol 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 lol. Bak lol.
Ben
Furkan zorlama olur mu?
Ya buranın değil.
babamı ilk önce gösterelim.
Anneciğim.
Ama ben takayım bir de.
Şu neyi?
Ben takacağım.
Bu başka.
İki tane mi?
Ben takacağım. Ben bir de ben takacağım.
Ha, uzun bir puzzle olacakmış bu. Şu olacakmış.
Bu olacak.
Hiç bakmadık ki biz direkt aldık değil mi?
Evet, direkt aldık.
Anneanne benimkini de açalım.
Getir burada açalım.
Buranın. Tamam burada açalım zaten.
Tamam getir. Ha getirdin.
Arkadaşlar şunu
Çekiyorsun. Evet. Orayı da yukarıya kaldırıyorsun.
diyoruz.
Harika.
Yukarı.
Onu da çek ipi yukarıya doğru. O kendini çek açacak.
Aa, nasıl çık?
Şuradan. Sakin olursa ne olur?
<laughs> Bu kimin işi?
<laughs> Karıştırma. Şöyle ayıralım. Evet, sar devam et.
<laughs> Bu kim ki bilmiyorum arkadaşlar.
Kertenkele.
Kertenkele evet ya.
Şöyle olacak.
Anne ben söyleyecektim.
Tamam sen söyle, ben hiç karışmayayım.
Arkadaşlar ben bunu bilmedim zaten. Bu değildi.
Öyle değil o, ablanla yap.
Ya anne bu benim.
Şunu dene istersen.
Arkadaşlar bence şurada öf.
Değilmiş öyle.
Nasıl?
Hayır. Baskı uygulamayalım.
Ya anne.
Bak böyleymiş.
Anne bu böyle değilmiş. Bu böyle. Ama aynı şey yapmayacağım, ben yapacağım.
Tamam sen uğraş.
Ya bu nasıl ya?
Tamam sen yap.
Hiç yemedim bunu. Öf. Böyle olacak. Bu şunu Lala.
Sevmediysen benim olsun. Arkadaşlar Furkan'ın bugün mükemmel olmuş ya.
Ya. Allah Ekber.
<laughs> Allahu Ekber.
Ya bulamıyorum ya.
Şu düşün bakalım. Acele ediyorsun, düşünmüyorsun.
Anne değil mi kahve olmadı hiçbirisi de.
Efendim?
Hiçbirisi kahve olmadı tam.
Anne bulmuş. Bu.
Hayır, alakasız olmuş anneciğim. Bir daha düşün.
Bak anne böyle.
Bir daha düşün. Çok bastırıyorsun.
Ya bu.
Hayır, bu böyle bir de çalış.
Aa, buram çok acıyor.
Bakayım ne oldu? Tamam bir şey yok.
Aa.
Arkadaşlar buralar bitti.
Bu olmuş.
Arkadaşlar hiç bilmiyorum.
Bu bunun, bu bunun. Bu da böyle.
Anne bence bu parça eksik. Bak bunun parçası yok.
Neden olmasın?
<laughs>
Sare hemen biraz onu şu tarafa çeker misin?
Bu şuranın da çok zor oluyor
Çıktı.
Çıkabilir.
benimki. Annem çok zor oluyor ya.
Zor mu?
Zor değil hiç de bile.
Annemki çok zor ya. Ben yapamam benimkini.
Hemencik öğrenmeye başladım. Hayır.
Çünkü bunlar sana basit Sare.
Arkadaşlar benimki büyük de.
Basit tabii.
Furkancığım hayır olmamış.
Tabii tabii. Basit tabii.
Onun değil ya.
Evet değil.
Bak anne bu buranınmış.
Bak bunu Furkan.
Bu gözü.
Vay, çok iyi yapıyor.
Of, bu burası Osman.
Bilemedim.
Baba, baba.
Abla. Baban değil, Rüzgar o. Devam et Sare.
Ne? Neden?
Bayağı Sare tamamladı. Çünkü artık Sare için bu tür şeyler basit.
Anne babam gelince açarım. Ya anne bu poşet çok zormuş ya.
Evet ben bilebilirim, bilebilirim. Kendi başıma bilebilirim.
Götüremem.
Furkan biraz zorlanıyor. Haklısın ama Furkan sen
Kertenkele olmalıydı.
bu alttaymış bak.
Bu mu?
Bu üstteymiş şöyle.
<laughs> Çok zorlandım ya.
Şunu denesek.
Çok oldu. Şimdi
Şuraya koyar mısın?
hoş bulmuş. Bu parçası değil. Ama bu baykuş kış baykuş.
Ama ya, bu burada ama ya.
Ay.
Hadi Sare.
Ama bu bunu değil, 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 değil.
Ablan sana yardımcı olur. Evet bak şu şununmuş.
Ya bu buraya değil, değil, değil. Bak gösterme sana. Buraya değil. Olsun işte.
Anne bu kış bitti mi?
Annem yapmıştı benim yaptığımı.
Bence bitti. Evet bitmiş. Arkadaşlar sıra bu kışa geldi bakalım. Bu kışta biliyorum.
Lolo. Bu buranın.
Bu kış nerenin biliyor musunuz?
Ya.
Bu kış
Böyle.
Onu kırık mı o?
bu.
O birazcık sıkıntılı. Havada kalıyor.
Ha, anne yaptım işte.
<laughs> Bir daha düşün anneciğim.
Nasıl
Zorlama, kırılmasın annem, oldu mu?
Anne bununla bu kırışmış.
Of ya, hiç beğenmedim.
Bu kışan bu.
Evet.
Hiç beğenmedim hiç.
Birisi bastırmış bunu
Evet maalesef üretiminde ya da kutu
katlanmış.
Aşkına
paketlenmesinde sıkıntı varmış. Neyse.
Ama bir şey olmaz yani.
Sen üttün mü?
Furkan karış.
Sen üttün mü? Üttün mü?
Bitir. Ama anne bu ne yapıyor?
İyi hadi yap.
Ya şöyle ya. Belki ona yardım etmiyorum.
Furkan gel sana da yapalım gel.
Ama beni belki de büyük olacak baba çıkmış. Çıkabilir. Aa, tabii çıkıyor.
Çıkabilir.
Hadi o kızım çalış sen.
Ama
Ama
yarla yaptım Furkan. Bilmiyorum.
Furkan gel hadi bana yardım et.
ya yaptım bilmiyorum.
Bak yazı bulman lazım, yazı. Furkan işte bu. Bak bastırıyorsun kırılıyor Furkan.
Sen yaptın.
Bak yaptım, gördün mü, oldu işte.
Ama böyle olmaz, olmaz. Böyle olmaz anne. Anne ya bunu işte.
Bence bu bunu. Ya bakmayın ha. Çok oluyor.
Şu şöyle yukarıda olmalı.
Arkadaşlar.
Bak Furkan, bu da bunun eşi. Bak.
Arkadaşlar.
Onun işi değil.
Bak oluyor Furkancığım.
Anne yarış yapalım mı istersen?
Bunun işi değil. Bu bunun işi.
Yarış yapmıyorum.
Of anne bu benim. Ben takacağım bunu. Benim mi?
Oğlum bulayım da tak yavrum.
Bu kuşun. Bu kuşun kuşu. Bu onu bak gördün mü?
Aferin.
Öyle. Bunu buraya.
Ya.
Nasıl?
Of!
Beğendin mi?
Takıl.
Kaç parça bu?
Öf, çok iyi.
Ne kötü paşamış bu ya.
İade edelim istersen.
Bence yardım et kendine. <laughs>
Ay, Furkan'ın gibi.
Şu biraz sıkıntı.
Soruyor.
Bulamış.
Bunu gebertmişsin, gebertmiş.
Oğlum çıkarma canım oğlum.
Şöyle gebertmişsin bunu.
O ne demek Furkan?
Kötü bir ya.
Gebertmişsin işte. Gebertmiş.
Bu ne?
Arkadaşlar.
Ana bak maymun. Ana bak maymun. Ana bak maymun.
Bu
Evet.
ya.
Maymun, mama, mama, mama. Mama.
Arkadaşlar isterseniz siz de alabilirsiniz bunu.
Kol, bacak,
Her yerde bu satılır
Geri git
anne.
tabii.
oğlum. Ortaya şimdi hangisi gelecekti Furkan? Ne düşünmüştük?
Bitti.
Ne düşünmüştük ya?
Oha.
<laughs>
Furkan ablanınkine bak.
Ono!
Harika. Eline sağlık.
Harika.
Basma anneciğim. Hadi Furkan'a da yardım edelim.
Furkan sana yardım edeyim mi?
Tabii ki.
Ya neden baykuş kız yaptın?
Edebilirsin.
Ben yapsaydım.
Ne bulursak onu yapıyoruz.
Şöyle yapacağım bak kuş kışta. Şöyle yapacağım bak kuş kışı.
Çünkü biliyorum ben.
Hadi yap bakalım bak kuş kışı. O çok zorlu. Çok zor.
Niye ya baştan yapıyoruz?
Çünkü şöyle kış için o yapacak kışı.
Şimdi bunu buraya.
İyi, burada bitirelim. Yeni videoda görüşürüz o zaman.
Ama dur bunu da yap.
Onu ikinci video yapalım, tamam mı?
Ama dur bunu da bitirelim böyle.
İyi hadi birleşik video olsun ama çok uzun olacak böyle.
Bu nereye?
<laughs> Bak buraya, buraya, buraya.
Şunu bulalım o zaman. Önce.
Bak. Bak kuş kışın tam burasına. Oy. Sen bak bak kuş kışın.
Hayır.
Ya anne.
Gözü orası anneciğim, fark etmiyor musun?
Sen fark etmiyorsun buranın.
Hayır buranın tabii.
Sen fark etmiyor musun bu buranın.
Bu böyle, tamam mı?
Sarecim bunu vermiştim ben.
Anladın mı?
İşte. Evet.
<laughs> Bebek, bebek, bebek.
İyi gidiyorsunuz.
Bitti. Birisi yıldız bulmalı.
Bu benim banyom.
Bak.
Şahsen banyom büyüttü mü?
Kep boy.
Bu şöyle bir şey olmalı.
Çapa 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 koyma. Anne ben bunu yapacağım.
Köp.
Ben bunu yapacağım.
Yap.
Çünkü bu benim. Ben erkekim. Erkek. Erkek. Ya. Bu puzzle'ı hiç sevmem.
Keman neden aldık? Boşuna mı aldık?
Ters. Buraya dene.
Ya anne benim puzzle'ım.
Dene bakalım.
Benim puzzle'ım.
Yardımcı oluyorum Furkan.
Ama ben kendim yaparım. Kendim yaparım.
Aa, göz.
<laughs> Çok komikmiş.
Güzel.
Anne dur şunu.
Kuyruk, kuyruk.
Kuru. Kuru buraya.
Hmm.
Unuttum. Kuru. Çok kuruyor.
Sen.
Başka? Başka var mı?
Heh. Bu göz nereye olabilir?
Var mı? Buraya.
Çık oradan. Heh.
Buraya.
Güzel, bravo.
Ya ben tek başıma yapacağım. Tek başıma yapacağım. Ya bana artık yardım olmayın. O erkek. İki tane şey. Ya. <clears throat> Hep.
Tamam, orası ablanınki de öyle sıkıntılı olanlar var. Tamam oldu, oynama.
Anladım.
Niye çıkardın anneciğim?
Bu bence böyle değil.
Öyle.
Bak benimki de böyle bak. Bak benimki de oluyor.
<laughs> Komikmiş.
Şunu en alta dene.
Anlatın.
Buraya, köşe.
Bra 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 bra.
Evet.
Aa, bu da bra. Buna
Öyle değil, hayır.
ya işte.
Tamam, devam et. Oranın değilmiş, yukarı çık, bırak.
Nereye?
Burada bu.
Başka deneyeceksin.
Buraya bu.
Bak şunu dene bakalım. Bunu dener misin?
Şöyle anne.
Tamam, oymuş.
Çok bu.
Evet.
Bunu ben yapıyorum.
Yok artık bu benim puzzle'ım.
Şunu dene istersen. Bunu denemek ister misin?
İsterim.
Şuraya dene, bence olacak gibi görünüyor.
Bu ağacımış. Bu ağacımış.
Vay.
Çünkü ağacı.
Şunu dene istersen şuraya.
Olur, olur. Bu olur.
Evet.
Aa.
Evet, aldı taşalım.
<laughs> Dikkat, kafası bak.
Bu da buraya.
Burası olabilir mi? Öbürünü çek alttan.
Evet.
Tamam.
Bu da buraya.
Bunu da ben.
Aa. Sonu da ablam taksın mı?
Takşım.
Tamam, sağ ol. Harikayız. Evet, bir durun bakalım. Arkadaşlar bütün halini görsün birini.
Arkadaşlar, Sare'ninki bozuldu.
Biri Sare'nin. Olsun, o hemen yapar. Sare başarılı bir çocuk. Evet ve Sare'ninki.
Arkadaşlar benim çok güzel.
Diyorum anne, bir birleştirelim.
Yakınlaştırmak mı istedin?
Benimki de bu.
Bir saniye o zaman.
Benimki de bozuldu.
Evet arkadaşlar, işte iki kahraman ve puzzle'ları.
Arkadaşlar hangisini severseniz like atın.
Yok.
Bunu sevin, bunu sevin.
Evet, memnun oluruz. Hoşça kalın.
En çok bunu sevin.
<laughs>
Lol. Lol.
En çok bunları sevin.
Görüşürüz arkadaşlar.
En çok bunları sevin.
Hoşça kalın.
En çok bunları sevin.